Arkadaşlar, Edi ile Büdü kanalına hoş geldiniz. Ben Bedirhan.
Ben Cemil.
Bugün sizlerle beraber Süper Lig'in en iyi on birini kurmaya çalışacağız.
İyi seyirler.
İyi seyirler. Kalede tartışmasız Fernando Muslera.
Sağ bekte Rosier.
Stoperde Vida.
Vida'nın yanına Szalai.
Sol bekte Saracchi.
Orta sahada Gedson.
Gedson yanına Taylan.
Sağ kanatta Ghezzal.
Sol kanatta Larin.
Forvet'te Halil Dervişoğlu.
Dervişoğlu'nun yanına Aboubakar. Evet arkadaşlar, Süper Lig'in en iyi kadrosu bu şekildeydi. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.